Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Race Clicker'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde yeni güncellemeyle gelen Obi'yi deneyeceğiz. Oyundaki en pahalı petlerden atacağız ve Rebirth Market'indeki paralarımızı harcayacağız. Eğer siz de videoya like atıp kanalıma abone olursanız hadi şimdi videoya geçelim. Vay be, bu oyuna girmeyeli uzun zaman olmuştu. Özlemişim gerçekten. Birazcık öyle oldu galiba ama baktım yorumlarda bu oyunu isteyenler de vardı. O yüzden bir bölüm daha çekmeye karar verdim. Ve gördüğünüz gibi yüz milyondan fazla wins kastım ben sizler için. Dostum sen var ya adamsın. Like atmayanlar utansın. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Hemen gelir gelmez bir çarkımızı çevirelim. Bakalım güzel bir giriş yapabilecek miyiz? Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor ve ne verdi? iki x şans mı verdi? Tamam, çok da önemli bir şey vermemiş. Şu anda Şeker Adası'ndayım arkadaşlar. Ve oyuna Obi modu gelmiş. Ne bu diyecek olursanız ben de tam bilmiyorum. Birazdan beraber göreceğiz ve burada da Rebirth Shop var. Bu bu güncellemeyle gelmiş olmayabilir. Daha önceki güncellemelerde gelmiş olabilir, emin değilim. Ama ben yeni gördüm. Burada da dokuz Rebirth'imiz olduğu için dokuz paramız var. Hemen bakalım. Paramızı bunu harcarsak yüzde beş daha fazla kupa kazanıyoruz. Bunu harcarsak yüzde beş daha fazla hızlanıyoruz. Bunlar bence çok önemli değil. Harcarsam şu ikisinden birini harcarım. Ben ilk önce şu Obi'ye bir girmek istiyorum. Bakalım burada bizi neler bekliyormuş. Evet bakın map'in altında üçgenler var, böyle ünlem işaretleri var. Allah Allah. Bir gidelim bakalım neyle karşılaşacağız. Bir anda hızlanmaya başladık. Ama o kadar hızlıyız ki ben nasıl atlayacağım bu kadar hızlıyken? Önde bir şey çıktı, zıpladım. Aa geçtik. Oo, arada boşluk var. Fena. Tamam, bir diğerini bekleyelim. Allah'tan mesafeyi gösteriyor. Doğru zamanda zıpladım. Bunu da geçtik, harika. Amacım hiç yanmadan yarışı bitirmek. Bakalım başarabilecek miyiz? Gözüktüğü kadar kesinlikle kolay değil arkadaşlar. Üçüncüyü de atlattık. Çok iyi gidiyoruz gerçekten. Hoşuma da gitti. Zaten bilenler bilir. Neye çarptık? He, yarış bitmiş. Ben daha çok önceden dedim ki bu oyunun birazcık değişikliğe ihtiyacı var. Bir parkur markur bir şeyler gelmeli dedim. Sallama demedin öyle bir şey. Dedim arkadaşlar, bilenler yorumlarda hatırlıyorum abi öyle bir şey söyledin yazsınlar. Bir de burada yedi buçuk milyonluk petler var. Şimdi benim yüz bir milyonum var. Birazcık pet açalım o zaman. İlkini ben direkt açtım gitti. Ne veriyor? Epic verdi. Nasıl ya? İlkinden. Ohohoho. İlkinden epic verdi. Yok böyle şans. Kaç hız veriyormuş bu? yetmiş altı K. Vallahi gerçekten çok şaşırtıcı oldu. Benim bu oyunda çünkü şansım hiçbir zaman yaver gitmiyordu. yüzde birlik şey çıkardık ya. Çok iyi, bir tane daha açıyorum. En dandiğini versin hepsinden. İnanın umurumda değil bu saatten sonra. Açmaya devam ediyoruz. Her biri de yedi buçuk milyon istiyor bu arada. Boru değil yani. Çok fazla para istiyor ama açacağız artık, ne yapalım. Tamam, bir tane daha common versin. Biz de onu craftlayalım o zaman. Rare verdi bir de. Çok iyi ya. Bugün şansımız yerinde ama yine rare verdi. Ne oluyor? E bir tane daha ver o zaman, craft yapalım değil mi? Versene bir tane daha lütfen. Yine verdi. üç tane arka arkaya rare verdi. <laughs> Ay gerçekten keyfim gerçekten bayağı bir yerine geldi bunlardan sonra. Tamam, bir tane de en dandiğinden ver. Harikasın. Ben bir şunları craftlayabilir miyim ya? Ne olduğunu görmek istiyorum. Craft al dedim. Şimdi en iyi petlerimizi giyelim. Oo, bir tanesi doksan üç K oldu. Diğeri seksen sekiz K oldu. Bayağı iyi. Ama biz bu epi'yi giyemiyoruz. Ne anladım ben bu işten?
<laughs> Harbiden boşa gitti. Bir de o kadar çıkardık diye sevindik. Şimdi kırk bir milyon daha paramız var. Birazcık daha pet açmamın bana faydası var mı? Vardır herhalde diye düşünüyorum. O yüzden açalım. Birazcık daha açalım. Şu da var. Rebirth atmam için yirmi milyon wins istiyor. yirmi milyon wins'i ayırabilirim Rebirth atmaya. Şöyle bir tekrardan bakmak istiyorum. Tamam, bir tane daha bundan çıkarırsam iyi olacak. Lütfen endandinden ver. Lütfen. Çok iyi. Tamam. on dokuz milyon wins'imiz kalmış. Tamam, bir milyon wins kasabiliriz. Hemen bunları da craftlıyorum. Bu kaç para veriyor? seksen sekiz K. En iyi petlerim şu anda bu şekilde. Hiçbir tıklama yapmadan dört yüz yetmiş sekiz bin hızım var. Şimdi ben bir normal obisiz olana girip orada maksimum hızımı denemek istiyorum sizlerle beraber. Bakalım kaçları göreceğiz. Yalnız ben yüz milyon wins'i kasmak için bayağı saatler hatta günlerce kastım. Şurada bir dakika içinde yok oldu gitti. Yok böyle bir şey ya. Neyse neyse, güzel petler çıkarmayı başardık. Ben de ne yalan söyleyeyim, bu oyunu özlemişim ya. Pet craftlamayı özlemişim bu oyunda. Hızımı arttırmayı özlemişim. Birazdan da auto clicker'la bam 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 tıklayacağız. Hadi bakalım hızımız kaç olacak, ben de çok meraklıyım. Ben de merakla bekliyorum. dört yüz seksen K'dan bakalım kaça çıkacak. Şunu da söyleyeyim. Eskiden biz iki yüz elli alıyorduk her bir tıklamaya. Şu anda yüz yirmi beş alıyoruz. Galiba bunları yarı yarıya düşürmüşler. Ve hatta benim double click bonusumu sildiler. Eski rekorumuzu çoktan geçtik ama harika gidiyoruz şu anda. beş yüz kırk olur mu? Oldu bile. Hatta beş yüz kırk beş beş yüz elliye kadar yolu var bunun. Hızlı bir şekilde başladık koşmaya. Şuradan da A F K'yı açalım. Kendi kendine koşsun. Acaba kaç tur atarız ya? Saysak mı? Bence sayalım. beş yüz elli K hızla kaç tur atıldığını görmemiz gerekiyor. Ama tabii ki de şöyle bir sorun var bildiğiniz gibi. Hızımız beş yüz elli K ama bizim hızımız beş yüz elli K'ya ulaşana kadar oho. Neyse, birinci turumuz bitti. Şu anda ikinci turumuz da bitiyor. üç yüz elli K gibi bir hıza sahibiz. Daha maksimum hıza ulaşmamıza çok fazla var. Üçüncü turda bitirdik an itibariyle. dört gelsin hadi bakalım. Dördüncü tur bitti. Beşinci turdayız. Altıncı tur. Şu an maksimuma yaklaştı hızımız. Evet, şu an aşağıdan kaymak gibi kayıyoruz derken yedinci turdayız. Şu anda maksimum hızımızdayız. Hadi bakalım. Sekizinci tur. Dokuzuncu tur. Onuncu tura geçtik. On birinci tur. On ikinci tur. Hadi hadi biraz daha biraz daha biraz daha. Derken on üçüncü turdayız. Hadi bakalım on beş yapalım onu. on dört geldi. on beş, son bir tane daha, son beş saniye. Bakalım bitirebilecek miyiz? Biter biter biter. En kötü önümüz geçer. Ve evet, on altı diyebiliriz bence. Oyunda bana bir şeyler değişmiş gibi geldi ama ya. Mesela eskiden hayatta maksimum hızımıza ulaşamazdık. Şu anda ulaşabiliyoruz. Ama hızımız daha azken de ben bu kadar on altı kere falan bitirdiğimi hatırlıyor gibiyim. Neyse. Şimdi Rebirth Market'ine geldik. Bence win kasmaktansa hızlanmayı almak çok daha iyidir. Bir tanesini buna verdim. He, şöyle artı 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 verip basacağız. Bu tur yarışı boş vereceğim. Mantıklı bir karar vermemiz gerekiyor. Sizin dokuz tane coin'iniz olsaydı arkadaşlar bunu hangi şekilde kullanırdınız? Şimdi pet açma hızı gereksiz. Şans Gerekli mi ya? Şans da gereksiz sanki. Üçlü açma zaten gereksiz. Zamandan yana bir sıkıntımız yok. Bence hızlanma çok daha iyi. Çünkü maksimum hızımıza ne kadar çabuk ulaşırsak yarışı o kadar fazla bitiririz. Yani bütün coinlerimi harcarsam yüzde elli hızlanma yapıyor bu. Hepsini basayım mı? Bence basayım ya. Değil mi? Kupanın çok bir önemi yok zaten. Hem arkadaş ekleme bonusu var. Buna basacağım ama millete arkadaş eklerim. Oradan alırım. Bir dakika, dokuz tane basabiliyoruz. Doğru. dokuzunu da hızlanmaya kullandım şu anda. Bu turda bakalım on altıdan fazla bitirebilecek miyiz? Onu test edelim. Burada shop'a girdiğimiz zaman da bende on beş dakikalık otoklik varmış. Bunu da test edeceğim. Acaba benim otokliğimden daha fazla tıklayabilecek mi? Benim otokliğimle beş yüz elli k gibi bir hız yaptığımı varsayıyorum. Bakalım bununla kaç olacak? Birazdan test edeceğiz bunda. Oyun gerçekten bayağı bir zorlaşmış ama yedi buçuk milyonu pet açmak ki bende baya baya çoğu bonus var, o yüzden daha rahat kastım. beş tane petim falan var, yani yarışı on beş kere bitiriyorum, öyle söyleyeyim. Bunlara sahip olamayabilirsiniz arkadaşlar, çok normal. İyi Robux harcadım ben çünkü. Zor yani, baya bir zor bence. Sizin bu oyundaki hız rekorunuz kaçtı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Acaba benden daha hızlı olan var mı aranızda, merak ediyorum. Aa bir dakika, şunu kullanacaktım ben. Neyse, bu tur kendi otoclicker'ımla bakacağım. Diğer turda oyunun bize verdiği otoclicker'ı test edeceğim. Tabii ki de bunu bedava vermiyor, Robux'la arkadaşlar. Bu oyunda bedavaya hiçbir şey yok. Bir önceki rekorumuzu bakalım geçebilecek miyiz? Evet, geçtik, tamam. Hemen hemen beş yüz elli k diyebiliriz buna. Şimdi ben hızlı hızlı sayacağım kaç tur attığımızı. Sonucu size söyleyeceğim. Arkadaşlar yanlış olmasın, on altı veya on yedi tur attık bu şekilde. Ama şuradan ayarlardan benim lobideki hızı düşürmeyi de kapatmam gerekiyor. Çünkü ilk birkaç adımı atarken çok yavaş kalıyoruz. Her neyse, şimdi gidip bir de oyunun bize verdiği otoclicker'ı kullanalım. Ne oldu? Nereye düştük? Ve bu otoclicker'ı acaba şuradan mı aktif edeceğiz? Evet, şu anda aktif. Diğer turda iki otoclicker'ı aynı anda kullanmayı deneyeceğim. Bakalım o zaman ne oluyormuş? Bu otoclicker daha değişikmiş. Bir orada, bir burada, bir şurada tıklıyor. Bakalım bizim hız rekorumuzu kırabilecek mi? Hangi otoclicker daha iyiymiş? Oo, kırdı. Bir dakika. Vay. Tamam. Beklediğimden çok daha iyiymiş. Hızlanma bonusunun etkisini görebilirsiniz. Aşağıda ben bu arada bir anda uçup gidiyorum. Bence Rebirth coinlerimizi en mantıklı şekilde harcadık. Siz de ama ne şekilde harcayacağınızı yazın. Bir tur oldu. iki, üç, dört oldu. beş oldu ve hızımız şu anda maksimumda. altı, yedi, sekiz oldu. dokuz oldu. Daha kırk saniyeden fazla zaman var. Şu anda on turumuzu tamamladık. Hala vakit var. on bir oldu. on iki son yirmi beş saniye. on üç, on dört, on beş son altı saniye. Son iki saniye ve on altı. Tamı tamına on altı. Kolay kolay on altı turun üstüne çıkamıyoruz anlayacağım. Ama şimdi en çok merak ettiğim şeyi deneyeceğim. İki tane otoclicker'ı aynı anda çalıştıracağım. Bakalım ne olacak? Sizce bir farkı olacak mı? Şu anda videoyu durdurup yorumlarda yazın. Düşünsenize böyle altı yüz bin lira falan çıkıyorsunuz. Gerçekten çok çılgın olur. Hadi bakalım bir şey değişiyor muymuş? Oo, ne oluyor?
<laughs> Şuna baksanıza. Çok saçma sapan bir şey oluyor şu anda. Her yerde böyle yüz yirmi beş yazıyor. İki tane otoclicker aynı anda çalışıyor ve geçtik rekorumuzu. Oo! <laughs> Gerçekten çok fena şu anda. altı yüz binlere ulaştı hızımız. altı yüz otuz bir bin hızımız var. Bir dakika, oyunun bug'ını bulmuş olabiliriz arkadaşlar şu anda. İki tane aynı anda otoclicker kullanmak cidden etki ediyormuş. Ben böyle olacağını düşünmedim. Çok bir şey fark etmez diye düşünüyordum. Çok fazla bir şey fark etti. elli k hız arttırdık. Cidden çok fazla bu. Allah Allah ya, bayağı bir garipmiş. Dostum şu ana kadar bulduğumuz en iyi şey bu olabilir. Şuna bak, uçuyorum. Bizim şimdi yirmi milyon paramız var. Rebirth mi atsak bunda, ne yapsak onu da bilmiyorum ki ben. Gerçi Rebirth yirmi beş milyon istiyormuş. Rebirth de atamıyoruz ki. Rebirth'ten de yüzde doksan win bonusuyla yüzde yüz otuz beş hızlanma alıyoruz. Biz en iyisi bu parayla gidip pet açalım bence. Hatta şöyle beş milyonluk petlerden, aa mesela bunlardan bir tanesini evolve yapabiliriz. Eğer bir tane daha şundan çıkarmayı başarabilirsek tabi. Ya da uğraşmaya değmeyebilir. Paramızı da şunlardan açsak daha iyi olur bence. Hem bir tane daha craft yapabilirsek şu petten evolve yaparız sonra. Tamam, yedi buçuk milyonluklardan açmak daha mantıklı. Umarım ikide iki en dandiğinden çıkar, yoksa işlerimiz uzayacak gibi gözüküyor. Neyse, ben bu oyunda yapacağımı yaptım şu an. altı yüz otuz bin hız yaptım ya, daha petlerim en maksimumu değilken bile. Bu yeter ama şu lobideyken şunu kısmam gerekiyor, yoksa oraya buraya kafa atıyoruz. Hemen resetleyelim kendimizi. Lütfen en dandiğinden ver. İkisinin ikisinin de en dandiğinden ver, olur mu? Çok güzel. Diğerini de bundan ver. Diğerini de bundan ver. Hadi hadi. İşte bu. Çok iyi. Süre biterken hemen şu petleri craftlayalım. Aa, niye craftlayamadık? Bu bunlardan değil miymiş? Tüh, ben onlardan sandım onu ya. Şimdi hızlıca tekrardan yedi buçuk milyon para kasmaya çalışacağım. Umarım en dandiğinden çıkar, yoksa kastığım para boşa gitmiş olacak ama deneyip göreceğiz bunu. Şimdi tekrardan bir rekor hız denemesi yapacağım. İki tane otoclicker tıklarken ben de tıklayacağım. Bakalım bir şey etki edecek mi? Şu an altı yüz otuz dört nokta kırk bir K gücümüz var. Parmağımın basabildiği kadar ben de basıyorum. Artık ne kadar faydamız varsa o kadar. Son beş saniyenin içerisine girdik şu anda. Geçebilecek miyiz? Bakalım bir etkisi var mıymış? Aa, geçtik. altı yüz kırk iki K oldu hızımız. Tamam, az çok dememek lazımmış. üç beş K'da biz ekledik tıklayarak. Artık yeni hız rekorumuz altı yüz kırk iki K. Dediğim gibi ben şimdi yedi buçuk milyon para kasmaya çalışacağım. Umarım açtığımız petten en dandiği çıkar. Bunu birazdan öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi yeterli parayı topladım. Eğer en dandik peti çıkaramazsak ki yüzde elli şansımız var. Tüm bu uğraş boşa gitmiş olacak. Hiçbir şey değişmeyecek çünkü. <laughs> Evet, gergin bir açılış olacak. Lütfen en dandiğini ver lütfen. Oh be. Bugün gerçekten şansımız yerinde. En dandik pet çıktığı için sevindim. Evet, craftlıyoruz şu anda. Pet nereye gitti? Heh, şimdi geldi bir anda kendine ya. Bir an korktum, dedim ben bir şeyleri yanlış mı hesapladım? yüz altı K'lık bir petimiz oldu. Şu anda en iyi petimiz yüz altı K. Evet, ve petler bu şekilde gördüğünüz gibi. Hiçbir tıklama yapmadan dört yüz doksan K hızımız var. Şimdi bir de süre bitince tıklayıp deneyeceğim ama auto clicker bonusumuz bittiği için altı yüz kırk iki K'yı geçebileceğimizi sanmıyorum ben. Yine de bir deneyelim. Petimizin görüntüsü nasılmış? Hangisi ya? Oo, tam arkamızdaki. Baya güzel.
Hem çok tatlı hem de çok havalı bir pet olmuş. Evet, dört yüz doksan altı K hızımız olduğunu görüyoruz. Bir anda yükseldi hızımız. Her neyse, bir de şimdi tıklayacağız. Ben kimlerle aynı oyuna düştüm? Herkesin altı yüz K küsur hızı var. Bu ne? Oo, bildiğiniz en ezik insanlardan biri şu anda benim bu serverdaki. Gerçekten çok ilginç. Kimlerin arasına düştüm ben? Adamlara bakın, yirmi tane, on beş tane, on yedi tane rebirth'i var bunların. İlk defa böyle bir şey gördüm. Şok oldum şu an. Normalde en kötü serverdeki en güçlü ikinci veyahut da üçüncü kişi olurdum. Bir dakika, mavi koşa dursun, ben bir bakmak istiyorum. Bu arada hızımız dediğim gibi beş yüz yetmiş bir K oldu. Auto clicker bonusumuz devam etseydi ama altı yüz altmış K falan yapardık. Mesela birinci adamın yedi yüz elli üç K hızı var, on yedi tane de rebirth'i var. Bu nedir ya böyle arkadaşlar, şunlara baksanıza. Hepsinin hızı yedi yüz bin falan. Sıralamadaki en hızlı on insan şu an burada mı yani, anlamadım ben. Allah Allah, adamın parasına bakın. iki nokta bir milyon para kasmış adam. Gerçekten çok büyük çılgınlık. iki nokta bir milyon ne demek? on altı tane de rebirth atmış. Hele şurada bir adam var, bakın şu yirmi bir tane rebirth'i var. Allah bilir yirmi ikinci rebirth için kaç para istiyor bu adamdan. Onu bunu boş verin, şu anda alt tarafa bakın. Herkes bir anda nasıl kayıyor? Ben nasıl denk geldim buraya? Oyunda ne kadar çok hızlı adam varsa buraya doluşmuş şu an. <laughs> Şuna baksanıza. Kimse kimseyi görmüyor. Bir de arada birkaç tane garibim var, böyle yavaş yavaş gitmeye çalışıyorlar. Bakın ben en altlarda falanım. Benim hızım da beş yüz yetmiş bir K. Ona rağmen en aşağılardayım yani. Oyunun en hızlı oyuncularının olduğu server'a denk geldik. Kolay kolay da böyle bir şey bir daha denk gelebileceğimizi düşünmüyorum ben. Gerçekten çok eğlenceli. Herkes kayıyor. Herkes gidiyor böyle. Bu şey değil mi ya? İstiklal Marşı okunduktan sonra bizim okula. <laughs> Tam olarak o bu arada. Küçükken İstiklal Marşı okunduktan sonra Cuma günü çıkışta herkes bir koşardı. Tam olarak bu. Gerçekten eğlenceli, eğlendim bu turda ben. Ve turumuz bitti gördüğünüz gibi. Bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.